Herkese merhaba arkadaşlar. Kova dolunayına doğru ilerlerken sizlerle bir arada olduğum için çok mutluyum. Kanal şu anlık sadece dolunay ve yeni ay videolarıyla devam ediyor. Diğerleri için benim henüz yeteri kadar vaktim yok ama oluşması için neler mümkün diyelim. Ama tabii ki burada izlenme de çok önemli. Yani o kadar video çekip istediğim kadar izlenmeyince ya da beklediğim kadar izlenmeyince benim de biraz motivasyonum düşüyor açıkçası. O yüzden videolarımı beğeniyorsanız lütfen arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve etrafınızda paylaşmayı ihmal etmeyin diyorum. Şimdi Kova Dolunayı bize ne anlatacakmış, ne mesaj verecekmiş, bize ne söylemeye gelmiş bir bakalım bakalım. Kova Dolunayı ile ilgili yazıları okuduysanız gerçekten <laughs> insan diyor ki hadi bakalım hayırlısı olsun. Umarım hepimiz en doğru mesajı alırız. Umarım hepimiz için en güzel kapılar kolaylıkla açılır arkadaşlar. Şimdi birinci açılım için kartlar seçelim. İkinci açılım için kartlar seçelim. En sonda da belki de bir tek kart okuma yaparız, bilmiyorum. Bakalım. Kartlarımı şu an göremiyorum çünkü burada. Üstüne de akaşik kartlardan koyalım. Bilinçaltı çalışmaları da aktif olsun. Bilinçaltı enerjileri de. Bakalım arkadaşlar, şimdi kartlar bize ne söyleyecek? 1, 2, 3 hangisi sizin kalbinize hitap ediyor? 1 numaralı açılım mı? 2 numaralı açılım mı? 3 numaralı açılım mı? 1, 2, 3. Hadi seçin bakalım. Şimdi önce 1 ile başlıyoruz. 2'yi buraya alalım. 3'ü de buraya alalım. 3 burada kaldı, gitmek istemiyor. 1 numaralı açılım seçenler için açılım başlasın. Kova Dolunayı size ne anlatıyor arkadaşlar? Hadi bakalım niyetlerimizi alalım. En doğru mesajı şu an almaya, kalbimize en doğru cevapların akmasına niyet ediyoruz. Arkadaşlar Kova Dolunayı sizin için oldukça önemli bir dolunay. Gerçekten de etkileri güzel. Arkadaşlar bu dolunay sizin için bir tamamlanma etkisi getiriyor. Bir zaman, bir süredir ya bu iş olur mu, olur mu, olmaz mı, olursa ne olur, hayatıma nasıl fırsatlar çıkar, iyi mi olur, kötü mü olur diye düşündüğünüz, önünü arkasını çok düşündüğünüz ama bir türlü harekete geçemediğiniz, korktuğunuz, kaygılandığınız her neyse o korkular, kaygılar biraz yolun içinde şifalanacak, o yolun içine çıktığınızda dönüşecek ve sonrasında kolay şeyler olacak gibi görünüyor. Öncelikle bir takım hayatınızla ilgili bir şeylerin değişmesini istiyorsunuz ama biraz taviz vermeniz gerek. Yani bir ilişkinin değişmesini istiyorsanız sizin önce bir taviz vermeniz gerek. Ya da hayatınızla ilgili bir şeyin değişmesini bekliyorsanız artık sizin, ya benim de bunlardan bunlardan bir vazgeçmem gerek ve artık benim bunlara bir dikkat etmem gerek noktasında bir yol haritası veriyor size kartlar. İkinci olarak bu aralar hayatınızda gerçekten bilge, ruhsal bir kadından rehberlik alabilirsiniz. Bu anneniz olur, çok değer verdiğiniz bir kadın olur. Bir kadın enerjisi veriyor çünkü kartlar. Ve bu size gerçekten bu dönem iyi gelir ve kafanızı, zihninizi açar. Bildiklerinizi iyileştirir, düşüncelerinizi iyileştirir diyor. Üçüncü olarak da kartlar ne söylüyor derseniz bir karar verme aşamasına geleceksiniz ve bu kararı tamamen ruhunuzun istediği şekilde vermeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Yani ruhun senin ne istiyor? Sen ruhunun hangi istediğini duymak istiyorsun? Ne istiyorsun? Yani böyle biraz daha kalpten gelen bir sesle hareket etmeniz gerekiyor bu süreçte. Ve bir takım <laughs> ilhamlar da size gelecek gibi görünüyor. İlham perisi ve anahtar kraliçesi çıkmış. Bu iki kart anlamları da çok güzeldir. Yani o ruhsal rehberlik diyorum ya, o ruhsal rehberlik hakikaten size gelecek ve böyle aa tamam ben bu yolu seçmeliyim, ben bu yola gitmeliyim diyeceksiniz. Dediğim gibi tamamlanma, tam bütün olma enerjisi veriyor. Bu ilişkiyle ilgili bir takım güzel şeylerin yaşamak üzerine yeni bir adım atma olabilir. Hayatınızdaki var olan ilişkinin daha güzel bir versiyonuna gelmek olabilir. Ama diyor taviz vereceksen, taviz verirken karmaşık ayrıntılara takılma. Yani evet sen hayatını kolaylaştırmak istiyorsan hayatını nasıl kolaylaştıracaksın ona odaklanarak ilerle diyor. Yani basit basit şeylerle takılma. Ya ben artık bunu yapmazsam hiçbir şey kaybetmem de ve onu yapma artık diyor. Ya da ben artık bu düşünce tarzımı kurtarırsam kendimden çok iyi olur de. O zaman o düşünce tarzına göre hareket et diyor kartlar. Bu döngüyü sağlarsanız yolunuz, yolculuğunuz oldukça açık görünüyor. Ayrıca biraz daha radikal kararlar verip o kararların da arkasında durmanız gerektiğini söylüyor kartlar arkadaşlar. Yani kalbinizin sesini dinlerken kendinizi kandırmayın. Yani yapmanız gerekenleri bildiğiniz halde yapmıyorsanız bu sizin kendinizi kandırdığınızı gösterir. O zaman da bu sizde bir blokaj yaratır. Bunu değiştirmeniz gerektiğini söylüyor kartlar aynı zamanda sevgili arkadaşlar. Yani kendinize karşı dürüst olursanız sınırlarınızı, kendinize karşı olan sınırlarınızı, ilişkinize, iş hayatınıza ait sınırlarınızı daha net bir çerçevede çizip dürüst olursanız ve evet taviz vermeniz gereken şeyler var ama bunları yaparken kendine karşı dürüst olarak bu yolu aşarsanız bence yolunuz, yokuşunuz gayet güzel ilerler sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi sizin için iç bunaltıcı bir durum vermiyor. Sadece diyor sen artık karar ver ve yoluna bak diyor. Yani artık böyle kararsızlıktan beslenmeyin. Ne yöne gitsem diye de düşünmeyin. O ruhunuzun sizin sesini, ruhunuzun sesini dinleyerek sizi yönlendirmesine izin verin. O yolun sizin için akmasına izin verin sevgili arkadaşlar. Bunu yaptığınızda hakikaten iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Çünkü hayat sizi orada güzel bir noktaya taşıyacak diyor sevgili birinci açılımı seçen arkadaşlarım. Şimdi ikinci açılımı seçen arkadaşlar için Bir açılım yapalım. Bakalım ikiyi seçenler için kartların verdiği mesaj ne? Arkadaşlar hayat sizin bir yerden tamamen kopup yeni bir yerde devam edeceğinizi söylüyor. Yani bir yeri bir terk etme durumu olabilir. Bunu yaparken de öyle çok gözünüz arkada kalarak yapmayacaksınız. Ya tamam artık benim bu yolda bu şekilde ilerlemem gerekiyor diyeceksiniz ve elinizdekileri alıp heybenizde kalanları alıp yolunuza çıkacağınız bir yol veriyor kartlar size. Ama bu yolu şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir insanın hayatından gitmek olarak düşünebilirsiniz. Bir şehirden gitmek olarak düşünebilirsiniz. Bir iş yerinden gitmek olarak düşünebilirsiniz. Çünkü artık bu kaçınılmaz bir yaşanacak bir şeymiş. Yani sizin artık gitmeniz gerekiyormuş. Evren size bunlarla ilgili mesajlar vermiş. Siz o mesajları <laughs> duymamışsınız. Ve şimdi orada hakikaten tamamen bir kapanış olacak. Tamamen bir bitiş olacak. Ve bu bitiş bir şeylerin de yeni bir şeylerin de habercisi olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü artık sizin içsel dengenizi bulabilmeniz için, yolunuzun dengesini bulabilmeniz için biraz bunu fark etmeniz gerekiyor. Gitmeniz gerekiyor. Bulunduğunuz yerde değer görmüyor olabilirsiniz. İstediğinizi almıyor olabilirsiniz. Evet, siz elindekini vermek isteyen bir insansınız. Karşı tarafa değer vermek isteyen bir insansınız ama değer görmediğiniz sürece istediğiniz kadar değer verin. O sizin enerjinizden yer ve siz gün sonunda kendinizi yalnız ve mutsuz hissedersiniz. Artık daha fazla bu yalnızlık ve mutsuzluk hissinde durmaktansa artık harekete geçip ya tamam ben bu döngüyü kıracağım, ben bu yolu değiştiriyorum demeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunu yaparsanız da bence önünüz, enerjiniz oldukça açık. Başka ne söyleyebilirim diye bakıyorum. Hiç burayı açmadan neler söylemişiz zaten. Akış işte böyle bir şey arkadaşlar. Bir takım sıkışıklıklar hissediyorsunuz siz muhtemelen. Yani iç dünyanızda kala kalmışsınız. Gitmeli miyim, yapmalı mıyım, ya değiştirirsem şöyle olursa, ya bu olursa, ya bu olursa. Bunları artık boş verin. Artık değişim sizin için kaçınılmaz. Artık siz ön göremediğiniz bir yola çıkacaksınız. Ama o yol kendi içinde çiçeklenecek, böceklenecek, bereketlenecek, güzelleşecek. Bu konuda bu yüzden bu kadar kendinizi sıkıştırmaya ihtiyacınız yok. Şu dönem sizi sıkıştıran, bunaltan şey neyse tecrübelerinizi, size kattıklarını çantanıza koyun ve arkanıza bakmadan gidin diyor arkadaşlar kartlar size. Yani çok da düşünecek bir şey kalmamış çünkü sizin artık dünyanızda. Ve şu an yaptığınız bu değişim enerjisi, şu an verdiğiniz bu değişim kararı size yeni ay itibariyle, yani dolunaydan sonraki yeni ay itibariyle güzelliklerini getirmeye başlayacak. Yani bu 15 gün içerisinde birçok bu dağ da benim dediğiniz dağlar yer değiştirebilir. Ama onun sonrasındaki hilalde, yani bir sonraki yeni ayda Ya ne kadar da iyi oldu diyeceksiniz. Ne kadar da güzel oldu. Ne kadar da rahatladım diyeceksiniz. O yüzden sizi şu an sıkıştıran şey arkanızı dönmeye dair bir iç sesiniz var ve o sesi susturuyorsanız o sesi daha fazla susturmayın ve artık harekete geçin ve yeni bir yolun sizin için açılmasına izin verin arkadaşlar. Yeni bir kapının sizin için açılmasına izin verin diyor kartlar sizin için bu dolunay mesajında. Geliyorum arkadaşlar 3 numaralı açılımı seçen arkadaşlarıma. Bana istediğiniz zaman Tarotvega adresinden ulaşabilirsiniz İnstagram üzerinden. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Merak ettikleriniz hakkında sorular sorabilirsiniz. Çalışmalarım hakkında sorular sorabilirsiniz. Bunu da araya koyalım. Bakalım 3 numaralı açılım bize ne söyleyecek? Arkadaşlar sizin için hayat biraz sizi duygusal olarak zorluyor gibi görüyorum ben. Duygusal olarak zorlandığınızı hissediyorsunuz muhtemelen. Yani iç dünyanızı, kendi duygusal dünyanızı anlamakta zorlanıyorsunuz ve bu anlamakta zorlanma da sizin enerjinizi sıkıştırıyor gibi görüyorum. Şöyle, bu dönem hakikaten konuşmaları size iyi gelen, ruhu, kalbi size iyi gelen insanlarla sohbet etmek sizin için oldukça önemli. Buna önem verin. Bir de evet şu an önünüzde bir takım seçenekler var ama siz o seçeneklerin size yetmediğini, sizin için çok daha farklı şeylerin olmasını istediğinizi, yolunuzun, hayallerinizin, gitmek istediğiniz yönün çok daha başka olduğunu hissediyorsunuz ve bu çok doğru. Hakikaten sizin artık yol değiştirmeniz, yön değiştirmeniz gerek. Elinizdekiler sizi mutlu etmiyor ve siz bu mutsuzluğun içinde yaşamaya alışmışsınız. Ama size bu mutsuzluğunuzu hatırlatacak bir takım mesajlar alabilirsiniz. Tetikleneceğiniz durumların içinde kendinizi bulabilirsiniz. O yüzden de biraz duygusal gelgit veriyor sizin için arkadaşlar ama sizin için bir de yeni bir döngü enerjisi veriyor. Yani hayatınızla ilgili beklemediğiniz bir şeyler gerçekleşebilir. Beklemediğiniz bir haber gelebilir. Beklemediğiniz bir insanla bir anda kontak kurabilirsiniz. Böyle ani bir durum olabilir. Hiç beklemediğiniz bir yerden bir fırsat gelebilir karşınıza. Buna da gözünüzü açın. Yani bu beklenmeyen yerden gelen fırsatı görmeyi ıskalamayın diyor kartlar sizin için. Aynı zamanda biraz içe kapanmak sizin için oldukça önemli olacak bu süreçte. Yani biraz da kalbinizde kalın. Yani tamam çok zihninizde kalmışsınız. Evet zihninizin bildikleri, evet zihninizin söyledikleri. Tamam mantık, tamam evet bilimin ışığında <laughs> ilerliyoruz ama biraz da sizin kalbinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Ruhunuzun size söylemek istedikleri var. Çünkü hani o benim yolum başka, önümdekiler bana yetmez diyorsunuz ya. Bunun için biraz kalbinizi dinlemeniz gerek. Duygusal olmaktan korkmadığınız sürece, duygular içinde kendinizi bulmaya çalıştığınız sürece emek emek ilerleyeceksiniz. Bu dönem hayatınızın biraz yavaş aktığını hissedebilirsiniz ama yavaş akması gerektiği için yavaş aktığını da düşünmek sizin için önemli olabilir. Çünkü hakikaten bu dönem yaşadığınız yavaşlık sizi aslında bir şeylere hazırlıyor. O yüzden böyle bu duygusal durumlarınızı sürekli bir sebebe bağlamaya çalışmak, bir neden aramaya çalışmaktan ziyade ya bu duygu beni niye bu kadar sıkıştırıyor diye biraz kalbinize sormak iyi hissettirebilir. Biraz sizin için topluluklarla beraber olacağınız bir süreç başlıyor. Yani bu dönem çağrıldığınız yerlere gidin çünkü Hani dedim ya hiç beklemediğiniz bir karşılaşma yaşayabilirsiniz diye. Bunu o sürekli çağrıldığınız yerlerde yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Böyle etrafınızın kalabalık olduğu bir yerden doğan bir güneş enerjisi veriyor çünkü size. Ama bir yandan da diyor ki biraz da kendi içsel yolunu bul. Biraz da kendi içsel terazini bul. Yani tamam sen herkesin sana ne kadar haksızlık yaptığını çok düşünüyorsun. Ama biraz da sen kendine ne kadar haksızlık yapıyorsun diye düşün diyor sizin için arkadaşlar. Umarım 3 numarayı seçen arkadaşlarım için de <laughs> doğru mesajlar onlara ulaşmıştır. Şimdi en son akaşik kartlardan bir kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Son olarak kartlardan bir mesaj alalım hepimiz için. Bu sefer 1-2 yapalım. Kartlar bize bu dolunayda yol haritası versinler. Bir kalp. Bizim kalbimize bir ferahlık versinler niyetiyle. Ya da bize bir yol haritası armağan etsinler niyetiyle. 1 ve 2 yapacağız. Bakalım. Şöyle karıştıralım kartlarımızı güzelce. Burayı 1'i seçenler için buradan açalım. 2'yi seçenler için buradan açalım. Nedense 3'leri de seçmek geldi içimden. Evet, şimdi bu 1 numarayı mı seçiyorsunuz? 2 numarayı mı seçiyorsunuz? 1 numarayı seçen arkadaşlarım için bu aralar egolarla mücadele konusunda dikkat edin diyor. Yani egonuzun kurbanı olmayın. Egonuzun sizi harcamasına izin vermeyin diyor. Hayatınızla ilgili bir takım gitmeler gelmeler gündeme gelebilir ama bu sizin için zaten hayırlı olan bir yol. Gitmeniz gereken yol teklifleri olursa bunları reddetmeyin, gerçekleştirin diyor. Beklemeniz gereken zaman ilkbahar, sonbahar. Yani önümüzdeki sonbaharda beklediğiniz şeyle ilgili bir gelişme olabilir. Şu an o niyetini tuttuğunuz Allah'ım şu olacak mı dediğiniz şey sizin için sonbaharda kapılar açılacak ve mutlu olacaksınız diyor ama egonuzun kurbanı olmayın. Bu dönem bunu ben mi istiyorum, egom mu istiyor? Buna ben mi alındım, egom mu alındı diye sormayı ihmal etmeyin arkadaşlar. İkinci açılımı seçenler için hayatınızla ilgili böyle dolu dolu yaşayacağınız, hızlı yaşayacağınız bir dönem var ama sonrası sakinlik, sonrası güzel. Kendi potansiyelinizi fark edeceğiniz, kendinizi fark edeceğiniz bir dönem başlayacak. Bu süreç içerisindeki acaba ben bir şeyleri kontrol edemiyorum muyum hissini bir kenara bırakıp oluşan yeni şeyin heyecanına kapılmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok sağlam sağlam ilerliyorsunuz. Kapılarınız çok güzel, enerjileriniz çok güzel. O yüzden de ani olan olaylar sizi korkutmak yerine hadi bakalım bu sefer de böyle olsun deyip akışa bırakmak sizin için çok daha kuvvetli, güzel bir ihtimal. Çünkü eğer paniğe girerseniz mevcut gelecek güzel enerjilerin enerjisine biraz bloka koymuş olursunuz. Buna dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Herkese mutlu dolunaylar diliyorum.